Üniversiteler açıldı, Uşak caddeleri öğrencilerle renklendi. Peki Uşak Üniversitesi öğrencileri için sosyal aktivite merkezleri yeterli mi? Öğrenelim. Uşak'taki sosyal aktivite merkezleri sizce yeterli mi?
Bence yeterli değil yani. Çok az sayıda var. En azından sinemadan bahsedersek yani Uşak'ta bir tane sinema var. O da Özdilek'te. Yani o yüzden çok fazla olduğunu düşünmüyorum sosyal aktivitelerin. Tiyatro desek oynanıyor mu hiçbir fikrim yok. En azından oynanıyorsa bile afişi yok. Hani gidip izleyebilmemiz için. Çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Daha çok artırabilir yani bir tane seçeneğimiz olması yanına hani ekstra bir yan seçeneğimiz olabilir. Mesela tiyatrolarımız aktif olarak başlayabilir.
Hayır. Böyle buraya gelip geziyorum sadece. Yani sinema için sadece yeterli ama onun haricinde başka bir sosyal aktivite yapmayacağız mı biz burada yani? Neler yapılabilir? Böyle gençler üniversiteden çıktıktan sonra güzel bir yer yapılabilir mesela. Yani sadece Atapark yetmiyor.
Bana göre yeterli. Genelde geceleri geziyorum ben. Tay, Atapark, başka yok. Ama bana yeterli yani. Tay oynamak, 101 oynamak. Bunlar yeterli bana. Ya bilmeyenler için arttırılmalı. Ben yerlisi olduğum için bana yeterli geliyor ama öğrenciler için arttırılmalı. Alışveriş merkezi olmalı.
Gerektiği kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Zaten gençlere hitap eden bir şehir.
Yani çok katılmadığım için bilemiyorum doğrusu ama bence yetersiz olduğunu düşünüyorum herhalde. Yani çok katılanı da görmedim çünkü. Spor tarzı turnuvalar olabilir. Bilgi yarışmaları gibi şeyler. Yok, çok <laughs> olduğunu düşünmüyorum yeterli olduğunu. Yeni sinema salonu açabilir veya ücretsiz bir şekilde sinema öğrenciler için yani. Tiyatrolar da yani öğrenciler için ücretsiz veya daha uygun o tarz şeyler yapılabilir.
Değil sanırım ya. Çünkü okey ve okeyden başka bir yere gidemiyoruz yani. Daha arttırılabilir en azından yani. Az <laughs> gerçekten. Çünkü sadece Özil'e gidiyoruz, sadece sinemaya gidebiliyoruz. Yani çıkışta onunla bir şey yapılamıyor. Buraya Karun mesela var yani. Daha da büyütüp genişletilebilir gibi geliyor. Yüzme havuzları falan olabilir yani. Daha eğlenceli şeyler. Spora da en azından yapabileceğimiz şeyler. <laughs> Voleybol sahasıdır, basketboldur falan. Onlar mesela yani daha ortak kullanım yerleri arttırılabilir. Luna Park bir de. <laughs> Evet. O da geliştirilse güzel olabilir.